Gelinlerimiz bugün cacıklı Gaziantep köfte yaptılar. Hani biraz şeye benzetiyorum ben onu. Adana'da vardır ya fellah köftesi. Ona benzetiyorum ama mezemiz, yani alttaki yoğurtlu mezemizin içerisinde tahin vesaire oluşması sebebiyle biraz Osmanlı lezzetiyle bütünleştirilmiş çok özel bir tabak gerçekten. Osmanlı'da mastabe mezesi vardı. Biraz oradan esinlendi şefimiz ve evet ve çok dağılıyor. Biraz daha sıkı olması gerek. Tadı tuzu da yok. Olmamış bu tabak. Yani bu lezzetten böyle gözlerinizi kaparsınız. O kadar leziz bir şeydir. Ben çok severim ama istediğim aroma kesinlikle bu değil. Aradığım lezzet bu değil. Bak bunda lezzet de var. Çok beğendim. Hafif sarımsağı hissettim. Bu tabakta asla yoktu. Çok güzel olmuş. Yani ben biraz daha bulgurun sıkı olmasını istiyorum. Eğer ki bundan daha iyi tabak varsa o istediğim sıkılıkta 10 numara olacak. Dur bakalım. Bu tabağın bir tık sarımsağı az. Bunda bir tık daha dengede olmuş. Yoğurt sosunda birazcık sarımsak. İstediğim ayarda, burada bir tık az. Güzel görünüyor ama iyi yoğrulmamış. Bulgurları çiğ kalmış. Çiğ çiğ geldi bana. Hop açtım. Su tadı var. Hiç toparlanmıyor. Hiç yoğuramamış. Lezzet de yok. Ama şu bir daha fenaydı yani. Daha büyük büyük. Ben hemen puanlamaya geçiyorum. 1 numaralı tabağın 1 puan. 4 numaralı tabakta 2 puan olsun. Şu benim 2 numaralı tabak damak tadıma çok daha fazla hitap etti. O yüzden 5 puanı buraya, 1 puan 3 numaralı tabağa veriyorum. Hemen 4 numaralı tabağıma geldim. Bu tabağa 2 puan verdim bakalım. Bu 2 puan kime gitti? Açtım. Emine 2 puan aldı benden. Emineciğim, daha iyi bir performans bekliyordum senden bugün. Enerjin de yüksek çünkü. Peki. 1 puanı kim aldı acaba? Finale bir gün kala. 1 puan finale bir gün kala kime gitti? Açtım. Nur. Burada 1 puan, burada 5 puan var. Bakalım 5'ten puan kime gitti?
Ezgi mi Sahra mı benden 5 tam puan aldı, açtım. Ezgi 5 puan alırken Sahra, ne oldu sana dünkü performanstan sonra? Neden bu kadar büyük? Soracağız bakalım. Evet değerli izleyenler, ben puanlarımı verdim. Şimdi sıra kayınvalidelerimde.